Bu herif de kim? Adı Polat Alimdar. Özelliği? Birçok özelliği var. Ama asıl önemlisi... Dikkatle izle. Kim lan bu Polat Alemdar? En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş. Devlet görevlisisin. Sen kimsin lan kesiyorsun? racon <gülüyor> <gülüyor> <coughs> kesiyorsun? Racon kesmiyor. Bunu bir daha duymayayım canım. Rahatsızlık Memnun oldum. Ben. Adını bağışlar mısın? Ne Öleceksin. Sizin istediğiniz hiçbir şeyi yapmayacağım. Başka şansın yok. En iyi bildiğin şeyi yapacaksın. Sevdiklerinin hayatını korumak için yüzünü değiştirmedin mi? Biz sana bir kez daha bu imkanı vereceğiz.